Günümüzde otomotiv dünyasının ulaştığı noktada hiçbir marka, hatta hiçbir ülke tüm bileşenleri tamamen kendi üretimi olacak şekilde bir otomobil üretme olanağına sahip değil. Otomobil üreticileri onlarca farklı ülkeden temin ettiği bileşenleri kullanıyor. Hatta farklı markalar maliyeti düşürmek için ortak platform ve parça kullanımına gidiyor. Modern bir otomobilin yola çıkabilmesi için gereken mekanik, elektrik, elektronik aksamı ve yazılımları markalar tarafından farklı coğrafyalardaki üreticilerden ve geliştiricilerden tedarik ediliyor. Elektrikli otomobil liginde de aynı durum söz konusu. Tesla dışında batarya üretiminde kendisi gerçekleştiren küresel marka yok. Tesla bir istisna olmak üzere tüm elektrikli otomobil üreticileri pillerini belirli ücretlerden temin ederek kendi ihtiyaçlarına göre optimize ediyor. Ülkemizde otomobil dünyasına yabancı markaların ülkemize yaptıkları üretimlerin yanında özellikle Bursa ve Körfez bölgesindeki otomotiv yan sanayi şirketlerinin ürettiği parçalarla önemli katkılarda bulunuyor. Birçok küresel marka ülkemizde oldukça gelişmiş düzeydeki yan sanayi komponentlerini kullanıyor. Türkiye'nin otomobili ortak girişim grubu bünyesinde bir araya gelen parlak beyinlerin çabasıyla güçlü adımlarla ilerleyen yerli elektrikli otomobilin başarısı, Türkiye'nin devrimden sonra ilk gerçekten yerli otomobil denemesinin de başarısı anlamına geliyor. Büyük emeklerle Eskişehir Tülomsaş fabrikasında hayata geçirilen fakat bir şekilde engellenen ve tamamen rafa kaldırılan devrim otomobillerinin ardından yerli otomobil hayali ilk kez bu kadar gerçeğe yakın. TOGG ekibi de lansman öncesi resmi hesaplardan yaptıkları paylaşımlarla devrim otomobili için verilen emekleri ve arkasındaki fikri saygıyla selamlıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadeleriyle Türkiye'nin altmış yıllık rüyasının gerçekleşmesine şahit oluyoruz. Dijital teknolojiler, gelişmiş sensörler, kontrol sistemleri ve yardımcı teknolojilerin otomobillerdeki rolü giderek artıyor. TOGG prototiplerinin göz alıcı tasarımları kadar sergilenen etkileyici teknolojik özellikleri de heyecan uyandırdı. TOGG modellerinde yer alacak akıllı sürüş destek sistemleri ve nesnelerin interneti teknolojinin etkin kullanımı ile ortaya konan vizyon da beğeni topluyor. Otomobillerin giderek akıllandığı günümüzde TOGG'un öncelikle otomobil fuarlarında değil, teknoloji fuarlarında tanıtılacak olması da bu vizyonun daha net ortaya koyuyor. Günümüzde tüketicilerin otomobil satın alma kararlarını etkileyen en öncelikli konulardan biri olan güvenliğe de gereken önem veriliyor. TOGG modellerinin yüksek çarpışma dayanımı, kapsamlı aktif ve pasif güvenlik ögeleri ve ileri sürücü destek sistemleri sayesinde yollara çıkacakları zamanki en yüksek Euro N C A P güvenlik normlarından uygun olacağı bilgisi memnuniyet verici. iki bin on dokuz sonunda TOGG'un uyandırdığı heyecan, şüphe yok ki Türkiye'deki otomotiv yan sanayinin elektrikli devrime adapte olması için de İlham verici ve hızlandırıcı bir etkiye sahip. Günümüz dünyasının markalarının milli idiyet algısında belirleyici olan unsur üretim yeri değil, asıl olan temelde marka fikrinin doğduğu, hayata geçtiği ülke. Bu bakımdan TOGG da tamamen yerli ve gerçek anlamda Türkiye'nin otomobili. TOGG'un Gebze'de gerçekleştirilen lansmana yönelik toplumun yüksek desteği ve heyecanı, Türkiye'nin altmış yıl aradan sonra geliştirdiği ikinci yerli otomobil denemesinde bu defa çok daha yüksek bir iradeye ve şansa sahip olduğunun da göstergesi. Siz de yerli otomobil TOGG'a ait en yeni ve en güncel bilgileri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.